Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Canelo Alvarez'den sonra Meksika'da bir yıldız daha doğuyor. Meksikalı boks uzmanlarının ve antrenörlerinin Meksika boksunun gelecekteki yıldızı olarak gösterdiği isim Jaime Munguia. Jaime Munguia kimdir? Jaime Munguia'nın boks stili, boks tekniği nasıldır? Bunun bilgisini vereceğim. Öncelikle ben size Jaime Munguia'nın kim olduğunu e, söyleyeyim. Jaime Munguia'yı tanıyan arkadaşlar vardır veya yoktur. Ben yine de ön bilgi olarak Jaime Munguia'yı size tanıtayım arkadaşlar. Jaime Munguia Meksikalı profesyonel boksör. bir seksen üç boyunda, otuz yedi maçı var. otuz yedi galibiyeti var. otuzu knockout'la. Başarı serisi çok güzel. Grafiği çok güzel. Jaime Munguia'yı en iyi nasıl tanırsınız? Jaime Munguia'nın yarın on üçünde maçı var. Gabriel Rosado ile. Gabriel Rosado da boks ringlerinde tecrübeli bir isim. Jaime Munguia'nın boks stili, e, aparkatlarını, kroşelerini çok iyi vurabilen bir isim ve e, defansı güzel. Jaime Munguia boks ringlerinde bundan sonra güzel işler yapacak. Çünkü yaşı genç ve e, galibiyeti otuz yedi maç, otuz yedi galibiyet bence profesyonel boksta çok güzel bir grafik. Karşısındaki boksör e, Gabriel Rosado. Gabriel Rosado ile kısa bir bilgi vereyim Gabriel Rosado'dan. Gabriel Rosado'nun takma adı Kral. E, A B D'li, kırk bir maçı var. yirmi altı galibiyeti var. on beşi knockout, on üç yenilgisi var. Bir beraberliği var. E, bu boksör aslında boks ringlerinde tecrübeli bir isim. Ama e, şu bir gerçek, yenilgiye alışmış bir isim. Bence e, bu maçta Jaime Munguia e, Gabriel Rosado'yu geçecektir. E, Gabriel Rosado düz guard, biraz ağır kalıyor. Ağır boks yapıyor. Düz boks yapıyor. Bu yüzden bence Jaime Munguia'nın bu maçı alacağını düşünüyorum. Jaime Munguia'yı merak eden arkadaşlar yarın bu maçı mutlaka izlesinler. E, Jaime Munguia'nın gelecekte Meksika boksunun yıldızı olarak göstermelerinin nedenini biraz daha iyi anlarlar. E, sert vuran bir isim e, ve genç bir yetenek. Bu maçı izleyin derim arkadaşlar. Yarın akşam yine e, bir maç daha var. Kid Galahad, Kiko Martinez maçı var. İkisi de düz guard ve bu maçta e, ne söyleyebiliriz bu maçla ilgili? E, bu maçla ilgili Kid Galahad'la ilgili bilgi vereyim. Kid Galahad e, bir altmış dokuz boyunda, otuz bir yaşında, yirmi dokuz maçı var, yirmi sekiz galibiyeti var, on yedisi knockout'la, bir tane yenilgisi var. Kiko, Kiko Martinez'in Kiko Martinez'in Kiko Martinez İspanyalı, elli dört maçı var, kırk iki galibiyeti var, yirmi dokuz knockout'u var, on tane yenilgisi var, iki tane de beraberliği var. Aslında Kiko Martinez, e, iyi bir boksör. Geçmişte iyi bir serisi var. Ama yaşı geldiği için otuz beş yaşında artık yaşının verdiği, e, o olumsuzlukla birlikte enerjisi biraz daha düşmüş ve, e, artık, e, yenilgiye alışmış olan bir isim. Bence bu maçı da Kid Galahad, e, bu maçı alacağını düşünüyorum. İkisi de hemen hemen birbirine yakın boks yapıyor. Ağır boks, e, boks yapıyorlar. Düz boks. Çok fazla, e, nasıl söyleyeyim, e, görsel boksları iyi değil ama ikisi de sert vuran isim. Dövüşken boksörler. E, maç esnasında da neler yapabileceklerini göreceğiz arkadaşlar. Bu maçı da yarın akşam izleyebilirsiniz ama benim size tavsiyem, e, Jaime Munguia maçını kaçırmayın. Bu maç, e, güzel olacak. Gabriel, Gabriel Rosado ile yapacağı maç. E, şimdilik bu dört boksörle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu maçlar yarın akşam olacak. Şimdilik dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.